That's a fantastic scenario for the average American.
Elektrikli arabaları yeniden icat ettim ve insanları bir roket gemisiyle Mars'a gönderiyorum. Siz de benim normal, sakin bir adam olacağımı mı düşündünüz? Ondan nefret edebilir ya da onu sevebilirsiniz. Her iki koşulda da şunu kabul etmemiz gerekir ki o bu dünyada yaşayan gerçek bir bilim kurgu karakteri. Elon Musk hakkında kalın bir biyografi kaleme alan Walter Isaacson'a Elon Musk nasıl biri diye sorulduğunda şu cevabı veriyor. Tek bir Elon Musk yok, birçok kişiliği var. Çok neşeli ve komik olduğu bir anda birden derin bir mühendislik moduna girdiğini izleyebilirsiniz ve sonra aniden etrafı kara bulutlar kaplayabilir. Sanırım bunun neden böyle olduğunu 2022 yılında çıktığı bir TED konuşmasında kendi dile getiriyor. Açıkçası mutlu bir çocukluğum olmadı. Oldukça zordu. Çoğu insana göre dahi, çoğu insana göre ise deli olan bu adamın böyle gözükmesinin en büyük nedeni çocukluğu. 8 Haziran 1971'de Güney Afrika'da zengin bir ailenin içine doğan ünlü milyarderin geçmişi psikolojik şiddet ve travmalarla dolu. Tüm bu kaosun ortasında öne çıkan tek bir isim var. Baba Errol Musk. Musk'ın biyografisini kaleme alan Walter Isaacson, baba Errol Musk'ı Devil yani şeytan olarak tanımlıyor. Baba Musk'ın küçük Elon'u daha önce onlarca çocuğun hayatını kaybettiği sert yaz kamplarına gönderdiği, çoğu zaman karşısında ayakta saatlerce tutarak aşağıladığı biliniyor. Kendisi bu iddiaları reddedip yalanlasa bile Elon Musk kendi verdiği röportajlarında çocukluk yıllarının berbat geçtiğini anlatıyor. Ancak ilginçtir ki anne ve babasının boşanması sonrası Elon Musk hayatını cehenneme çevirdiğini söylediği babasının yanında kalmayı tercih ediyor. Kendisinde Asperger sendromu olduğunu söyleyen Musk, çocukluğunda sosyal ilişkilerinin zayıf olduğunu ve akranları tarafından hem psikolojik hem de fiziksel şiddete uğradığını söylüyor. Bu durum onu insanlardan uzaklaştırıp kitaplara ve ansiklopedilere yöneltmiş. Küçüklüğünde saatlerce durmadan kitaplara gömüldüğünü yine kendisi dile getiriyor. Sayfaların arasında kurduğu Ütopya'da tek gerçek kendisiydi. Ütopya diyorum çünkü bundan çok kısa bir zaman önce insanlığın sadece bilim kurgu filmlerinde izleyebildiği durumları hayata geçirme vizyonuyla motive olan biri o. 1 Ocak 2025 itibarıyla dünya nüfusunun 8 milyar 250 milyon 423 bin olduğu tahmin ediliyor. Dünyanın kaynakları tükeniyor. Küresel ısınma artık ensemizde ve bir gün bu yaşlı dünya tamamıyla tükenecek. Belki bunu biz göremeyeceğiz ama bu gerçek bir köşede sabırlı bir şekilde bekliyor. Bu durumun farkında olduğunu söyleyen Musk, 2002 yılının Mayıs ayında SpaceX'i kurdu. Şirket kendisinin geliştirdiği Falcon 1 roketini Yörüngeye fırlatmayı defalarca kez denedi ancak bu denemeler defalarca kez başarısızlıkla sonuçlandı. Elon Musk'ın bu konudaki inadı şirketlerini iflas noktasına getirdi. Şirket 2008 yılında Falcon 1'i başarıyla yörüngeye fırlattı. Başarısız onca deneme, harcanan milyarlarca dolar ve hükümet teşviklerinin ardından dünyanın en büyük özel uzay teknolojileri şirketi haline gelen SpaceX 2020 yılında ilk mürettebatlı uçuşu olan Demo 2 programını başlattı ve Uluslararası Uzay İstasyonu'na mürettebatlı bir uzay aracı yerleştiren ilk özel şirket oldu. Tüm bunlar aslında tek bir amaca hizmet ediyor. Kızıl gezegen Mars'ın kolonileştirilmesini sağlamak. Musk'ın en büyük hayali bu. O dünyayı değiştirmenin de ötesinde Mars'ı yaşanabilir bir hale getirmenin hayalini kuruyor. Bununla da kalmıyor tabii. Dünyanın etrafını kendi uydularıyla donatıyor. SpaceX tarafından kurulan Starlink projesi ilk meyvesini 2019 yılında verdi. Projenin amacı ise dünyayı çevreleyen bir internet iletişim ağı kurmak. Ve bu adam şu an itibariyle dünya etrafında dönen uyduların yarısından fazlasına sahip. Dünyanın en zengin adamı uzayın tekeli haline geldi. Yetmedi, internet ve iletişim ağları konusunda da tekel haline geldi. Avrupa ve özellikle de Çin bu durumdan epey rahatsız. Çünkü bu adam bu uydularla savaşlara müdahale edebiliyor. İnternet ve iletişim desteği sağlayarak sıcak çatışma halindeki birliklerin gözü kulağı oluyor. Hatta dünya buna ilk olarak Rusya-Ukrayna savaşında tanık olmuştu. Çok uluslu bir savaş düşünün ve dünyanın çevresindeki internet ve iletişim ağlarının yarısından fazlası Amerikalı bir milyardere ait. İşte Avrupa'nın ve Çin'in tedirginliği tam olarak bu yüzden. O 421 milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin adamı. Elinde bulundurduğu kaynakla teknoloji ve yapay zeka çağını iliklerimize kadar hissettiğimiz bu dönemde dünyanın en güçlü insanlarından birisi. Wikipedia'da yazan endüstriyel tasarımcı, iş insanı, mühendis, teknoloji girişimcisi ve hayırsever titirlerine son olarak Amerika Birleşik Devletleri Hükümet Verimliliği Bakanlığı'nı da ekledi.
Hello, everyone. Hello, everyone. Nice meeting you here.
Kimine göre yaptıkları ve insanlık için planladığı şeylerle o bir süpermen. Kimine göre ise planlarının altında daha karanlık planlar yatıyor ve o dünya için çok tehlikeli biri. 22 Ekim 2022 tarihinde bir haber dünyanın gündemine oturdu.
And what same thing.
Elon Musk kuş artık daha özgür diyerek Twitter'ı satın aldığını açıkladı. Platformun kültleşmiş ismini ve logosunu X ile değiştirdi. Ama işte markalaşmak böyle bir şey olsa gerek ki Musk her ne kadar logo ve ismi değiştirse bile çoğumuz platforma hala Twitter diyor ve mavi kuşu asla unutmuyoruz. X'e alışamıyor olmamızın tek nedeni ise isminin ya da logosunun değişmesi değil tabii ki. Değişen algoritması, uygulama içerisinde dezenformasyon ve pornografinin kol gezmesi ve aslında kuşun o kadar da özgür olmaması genel bir kitleyi rahatsız ediyor. Pornografi ve dezenformasyonu engelleyemeyen ya da engellemeyen X, fikir özgürlüğünü ve karşıt fikirliliği tam anlamıyla çok net bir şekilde engelliyor. Musk, Twitter'ı ilk satın aldığında bu bazı çevrelerce mantıksız bir yatırım olarak gibi gözükse de Musk'ın bir Twitter'dan öncesi bir de Twitter'dan sonrası var. Zaman zaman özel hayatı, zaman zaman yaptığı enteresan hareketler ve aldığı korkunç risklerle dünya gündeminden bir türlü düşmemeyi başarıyor ve kendisine 335 milyon kullanıcıya sahip bir propaganda alanı satın aldı ve algoritmaların nasıl çalışacağına bir tek o karar verebiliyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın seçim kampanyasına 250 milyon dolar bağışlayan ünlü milyarder sadece para bağışlamakla kalmadı. Resmen X üzerinden tek başına bir seçim kampanyası da yürüttü. Bu da bize 2016 yılını hatırlattı. Yani Trump'ın seçildiği ilk dönemi. Facebook ve Cambridge Analytica skandalından bahsediyorum. Hatta bu skandal ve iddialarla alakalı bir belgesel bile çekilmişti. Bu videonun konusu değil ancak siz hafızanızı tazelemek istiyorsanız girip o dönem yaşananlara bir bakmalısınız. Trump'ın seçilmesinde şüphesiz ki Elon Musk'ın payı çok büyük ve bu adamın desteklediği tek siyasi de Trump değil. Avrupa'da kendi çıkarlarına hizmet eden aşırı sağcı liderlere de X üzerinden açık bir şekilde destek veriyor. Yetmiyor, o liderlerin ve o partilerin konferanslarına bile katılıyor. Tekrar ediyorum, bu adam 335 milyon kullanıcıyı barındıran bir propaganda makinesine sahip. İddiaya göre X algoritmaları sizin tam karşıtı fikirlerinizi savunacak tweetleri sizin önünüze çıkartmak için tekrardan tasarlandı. Bu adam insanların zihnine yalnızca propaganda ile girmeyi hedeflemiyor. Ciddi ciddi insanların beynine çip yerleştirmek üzere satın aldığı bir şirket bile var. Neuralink. Şirketin temel amacı insan beynini bilgisayarlarla fiziksel bir bağ olmadan bağlamaya yarayacak bir araç üretmek ve istekleri ise beyin hastalığı yaşayan insanları iyileştirmek. Sadece hasarlı beyinlerle ilgilenmiyorlar, sağlıklı beyinlere de ihtiyaçları var. Çünkü şirketin bir diğer vizyonuysa insan beyninin yapay zeka karşısında geride kalmaması. Yani süper insan yaratmaktan bahsediyor.
Yapay zeka teknolojilerine bu kadar büyük yatırımlar yapan da aslında ta kendisi. Bir de bu konuyla ilgili birçok soru işareti var. Yani onlardan en yaygın olanı ise bu çipler uzaktan kontrol edilebilecek mi? Eğer edilecekse hangi kanunlar çerçevesinde ve nasıl edilecek? Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde karşımızda ev işlerine yardım edecek can dostu Tesla robotları, otonom sürüş destekli çevre dostu elektrikli araçlar, insanları kurtaracak ve daha da ötesi süper insanlar yaratacak tatlış mı tatlış beyin çipleri ve Mars'ta insani bir yaşam hayali var. Bunların hepsi de medeniyet ve insanlık için. Kime göre, neye göre? Dünya bir ticaret savaşıyla boğuşurken işin aslı tarihte gizli. Ne zamanki güç bu kadar tekelleşmiş, işte o zaman kan akmış dünyada. Umalım ki tarih tekerrürden ibarettir sözü önümüzdeki 100 yıl için gerçek anlamını kaybetsin ve bizlerin yetiştireceği nesiller tarihten hiçbir şey öğrenmediğimizi yine tarihten öğrenmesin.